Gel Fatih.
Herif.
Yanıma gel, yanıma. Sen gel.
Ben geleceğim. Sor.
Ha, sen, ha, okey tamam.
Abi niye böyle?
Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun ben iyiyim. Sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Bugün Fatih arkadaşımla beraberiz. Fatih'in bir çekimi var. kırk beş saniyelik mi?
beş saniye aşağı yukarı.
Çekim hakkında bilgi verebilir misin? Nasıl bir çekim yapıyoruz şimdi?
Şimdi polislerin yani narkotiğin düzenlediği bir yarışma var.
Tamam.
Uyuşturucu mücadele kapsamında.
Tamam.
Yarışmaya son üç gün kalmıştı ama uzatılmış, biz daha yeni öğrendik bunu.
Evet, tamam.
Ee, uyuşturucu mücadele kapsamında kamu spotu filmi çekeceğiz.
Kamu spotu için film çekiyoruz.
Başrol oyuncumuz Emre abicim.
Başrol oyuncu olarak beni gördüler. <laughs> Dediler ben de Fatih'i çok seviyorum, yardımcı olayım. Şimdi burada aşırı rüzgar sesi olduğundan dolayı mecbur burayı kapatmak zorunda kaldım. Ee, şimdi bir yarışmaya gönderilecek olan bir çekim var. Kamu spotu, bunu yarışma için geldiler Fatih'le arkadaşı, onun çekimini yapıyoruz. Ee, Elif kardeşimiz var. Elif <laughs> merhaba. Bana bir şimdi göz makyajı yapmak istemiş dedik, tamam yapalım.
Merhaba.
O zaman şöyle yapalım. Şunu şöyle kuralım. Tamam. Her şey doğal. Buyurun efendim.
İlk önce gözümün içine yapacağım şöyle.
Açayım mı? Tamam. Elif sen rahat ol da aç. Aç vur.
Bakayım.
Bu yumruk atacaksın mı?
<laughs> Yok.
<laughs>
Ya ben en iyisi far süreyim ya. Böyle olmadı yani.
Ah. Aha. Bari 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 bir eyeliner şey neydi?
Denedim. Eyeliner.
Eyeliner da çek.
<laughs>
Oldu olacak.
Abi yapacaktı zaten, ben durdurdum.
He?
Yapacaktı, ben durdurdum.
Vallahi mı?
Kırmızıyla bakayım ne yapayım ya. Kırmızı süreceğim artık, yapacak bir şey yok. Bence oldu. Ne diyorsun?
Fatih oldu da ne olursun.
<laughs>
<laughs>
Olmuş.
Sanki
Olmuş değil mi?
Olmuş olmuş.
böyle bir şey rol yap bakayım abi.
Nasıl bir rol yapayım? Nasıl bir rol istersin?
Yani <laughs> böyle tam düşecek gibi falan böyle.
Allah'ım.
Bence oldu ya.
Oldu ya.
Bakayım siyah, biraz da koyu bir renk süreyim aşağısına.
Sür.
Merak etme artık gözümde bitti abi. Ay bunu niye açamadım ya?
Resmen bu bile iste.
Yok, ben istekliyim, rahat ol.
Şunu da mor yapayım da böyle birazcık morarmış gibi olsun.
Sür mor. Elif oldu olacak yumruk çak gözüme ya.
Çok fazla çakarız ama abi oyuncusuz kalacağız.
Şey
<laughs> Oldu ya. Bir baksana ya. Bayağı bu bağımlı gibi oldu yani. Olmadı.
Bayağı bir kiliş oldu bu.
Olmuş olmuş.
Eğer göze batan bir yer olursa silerim ben yine.
Değerli dostlar, buradaki... Söyle söyle söyle.
Boş görüntü alacağız. Bunu unutma, sen görüntü alacağız.
Tamam. Değerli dostlar, buradaki görüntü bitti. Şimdi diğer tarafa gidiyoruz. Bunu e, bağlayacağımız, yani Fatih'cim
İkinci sahnemiz
İkinci plan.
ikinci sahneye gidiyoruz değil mi?
ee, daha güzel bir yer.
Evet.
Daha otantik yani. Yeşillikli böyle.
Çiçekli böcekli.
Çiçekli böcekli.
Pekala.
İyi karakteri yansıtan.
İlk karakteri yansıtan. Tamam. Şimdi bu görüntüleri biz hepsini koyamayacağız buraya ama çünkü yarışmaya gönderece- göndereceği için Fatih. Ama Fatih Bey bir kısmını bize gönderirsin.
Tabii ki tabii ki.
Biz bu videoyu ekleriz.
Ekleriz.
Merak ederler çünkü. Tamam.
İzleyip yorumlarlar artık benim için.
Şuradan şuradan beyaz şunu.
Aynen, aynen. Şimdi bu görüntümüzde detaylar var tabii ama bu detaylar yarışmaya gönderileceğinden dolayı hepsini yayınlama şansımız yok. Önce yarışmaya gitmesi gerekiyor. Ondan sonra yayınlanabiliyor. Ondan dolayı böyle kesitlerden buraya koymuş oldum. Hem Fatih'in işini görmüş olduk. Hem de bu çekimi yapıp burada sonuçlandırmış olduk. Bunun tamamı yarışmaya gönderdikten sonra alacağım ben. Onu short videosu olarak yükleyeceğim. Uyuşturucu bağımlısını anlatan kırk beş saniyelik kamu spotu. Evet, çekimlerimiz bitti. Fatih'i uğurladım. Yine askerlerimiz burada içtima yapıyor herhalde. Koşu yapacaklar. Şimdi onları uğurladık. Şimdi işlerimize hemen koyulalım. Öncelikle şu bizim güzel kızımızı bir çıkaralım. Bir o rahatlasın. Ee, kapattım onu diye yıkıyor ortalığı şu an.
Şurayı da açalım. Gece Bey de çıksın. Heramızı bakalım. Heramızı da açalım. Kızım ne oldu? He kızım? Niye yıktın ortalığı yine yavrum? Tamam tamam tamam. Tamam kızım tamam. Tamam. O da haklı. Herkes özgür olmak istiyor. Yani. Bu dünyanın düzeni bu. Kanun bunu gerektiriyor. <laughs> Yerim seni kız. Oğlum acıktın mı gece? He oğluşum. He paşam. Acıktın mı? Verelim mi yemeğimizi? Hı, aferin benim kızıma. Hera, aferin kızıma. Aferin kızıma. Şimdi hemen yemeğimizi hazırlayalım. Evlatların. Orhan Paşa. Vay vay askerlerimize bakın ya. Bir operasyon var bu gece. Eğitimli komando. Askerlik de yaptık. Kırıkkale'ye selam olsun. Kırıkkale. Ben askerliğimi Kırıkkale'de yaptım. Kırıkkale'liler varsa buradan selam olsun. Kırıkkale. Evet, güzel bir video çekimi de yaptık. Şimdi e, Fatih kardeşimize bu konuda destek amaçlı oyuncu olarak yardımcı olmaya çalıştım. Güzel oldu. Sonu da şimdi editini yapacak kendisi. Editini yaptıktan sonra gerçekten güzel bir şey çıkacak. Burada benim de yaptığım bir bölümler oldu. Ben de onları kendim paylaşacağım. Güzelce. Bu videoda ekleyeceğim. Hoppa.
Evet. Geceye bugün bol porsiyon. Bol porsiyon. Benim oğlum, benim aslanım benim ya gece. Kralım benim. Ben bu kızı da çok seviyorum ya. Bu Hera var ya. Bu nasıl bir tatlı kız ya. He kızım. Aferin. Şimdi gece kişner. Bakalım. Bakalım yapacak mı? Gece. Oğlum ne var burada? Uuu, benim oğluşumun yemeği. Benim oğluşumun yemeği ya. Dur bakayım kızım, dur. Dur kızım. Derler hey hey. Son, son, iki, üç, dört, hoppa. Gel. Ne oldu kızıma benim? Hemen hıt döktük şu ol eşi. Gel. Manyak ya. Ulan bir avuç arpayı yere döktü ya. Vay arkadaş ya. Gel kızım, sana demedim, gel. Gel gel papatyam gel. Bu gece var ya, bu gece namussuz. Bak buraya bak. Arpaları baba alıyor döküyor yerlere kızım, gördün mü? Ya. Gördün mü benim kızım? Hep papatyam. Arkadaş. Dersin kış geldi geri gene ya. Abi soğuğa bak ya. Ya git biraz da Antalya'ya, Bodrum'a, ne bileyim İstanbul'a bile git ya.
Yani nedir bizden arkadaş ya? He? Donayruk da donayruk, anlamıyor musun? He kızım. He benim güzel kızım. Şimdilik bizim çocukların yemek kabları falan bakacağız. Neredeyiz diye. Baron iki. Oo, Baron iki burada ve full dolu. Pekala. Şeyin su kabını alalım. on iki de oradaydı zaten. Ee, Hera'nın çünkü dökmüş. Papatyam. Gel bak. Gel. Su kabını aldım. Su kabını dökmüş Hera Hanım. Ha, bizim juniorlar da burada. Biri burada. Öbürü nerede? Güney, Kuzey nerede? Kuzey nerede kızım? Gel. Bak Kuzey de burada. Ha bu da Kuzey. Ha bu da Kuzey. Şimdilik. Önce Hera'nın mamasıyla suyunu koyup gelelim. <laughs> Baron. Şimdi Hera'yı yavruların yerine aldım. Yani geldiği zamandan beri yavruları da oraya koydum ama kapısını kapatmıyorum, oranın açık yani hem içeri hem dışarı. Ama merdivenden inmesinler diye bir şey koydum oraya. Baron hep orada tetikte, onları oradan zaten uyarıyor sürekli. Aman kapıya o azıcık öne çıksınlar hemen diyor, hemen geri geri geri. Hemen uyarıyor. Koruma tayin ettim onlara. Heram. Çiçeğim gel bakayım. Aferin sana. Aferin sana kız. Aferin sana kızım. Sen neden durmuyorsun böyle şimdi yalnız başım? He kızım, yerinde neden durmuyorsun sen? Ağlıyorsun ediyorsun beni çıkarın beni çıkarın diye. He güzel kızım. Hera.
İşte hemen alışıyor. Yani şu an öyle alıştı bana ki dersin ki ben bak, baktım büyüttüm bunu. İşte şeylerin de e, bu cinslerin bir, iyi bildiğim bir cins Alman kurdu. Bu cinslerin özelliği ve güzelliği de bu. Mesela Dobermanlarda da var. Sonra e, neydi onun adı? Neydi adı ya? Şu yine rengi siyah ve kahverengi olan.
Burada unuttum, sonradan aklıma geldi. Rottweiler'ı diyorum aslında.
Neyse unuttum vallahi ya. Onlarda var. İşte bu tarz cinslerde bu şeyle e, bağı, sahiple bağı çok güzel kuruyorlar. Şu an her ben nereye gidiyorsam oraya geliyor. Aynı Paris gibi. Şimdi içeri gidiyorum, içeride oturuyor, yanımda oturuyor. Burada oturuyorum, gelip yanımda oturuyor burada. Mesela Baron oynamak istiyorum, lan azıcık oynuyor, hemen gözü bende. Hemen benim yanıma oturuyor. Yani olay bu. İşte benim istediğim, sevdiğim olay bu. Gerçekten yani. Baron tarzı, işte baron tarzı olanlar da onların da farklı güzellikleri var ama hani ben buna alışmışım, böyle alışmışım. Bu benim için en güzel, gerçekten keyif verici bu oluyor. Ama baron da onların da farklı özellikleri ve farklı e, güzellikleri var kesinlikle. Ben e, şeydeyken, ufakken işte bu ilk Alman kurdu varken çok güzel, çok iyi bir hayvandı. Müthişti yani. Ee, üzülürdüm çok çünkü niye? Çok yürekliydi. Bu tarz köp bu tarz hayvanlarla kavga ettiği zaman hep yenilirdi yani. Hep canını acırtırdılar, üzerdiler onu. İstemeden yani bunlar olan şeyler. E ben de çok moralim bozulurdu. Derdim ki bir gün bir, bir tane şey alacağım. E, köpek bakacağım ve çok güçlü olacak ve böyle karşısına çıkan herkesi indirecek diye hep böyle şey yapmıştım. E, demiştim. Sonrasında tabii o rahmetli olunca beş yaşında yine Alman kurdu aldım. Yine Alman kurdu aldım. Hep olanaksızlıklar içinde bakmaya çalışmaya çalıştım. Yani e, dükkan depolarında vesaire bakmaya çalıştım. Şimdi yine nasip oldu çok şükür. E, çok da mutluyum gerçekten. Çünkü çok seviyorum bu ırkı. Bana haz veriyor. Hali, hali, hareketi, benimle olan diyaloğu. Çok güzel bir şey. Özel bir durum yani. Değil mi kızım Hera? Aferin sana kızım. Beni nasıl özlüyor ama. Vallahi. İki dakika ayrılıyorum ya. Kafayı yiyor yani. Ben de ona vuruldum. Ben de onu özlüyorum vallahi.
Bugün de video çekimiyle böyle gitti. Hava da yine soğudu. Yarın da soğuk. Öbür gün soğuk. Yani havalar bir ısınmadı tam manasıyla gitti ya. Hera burada bir hafta falan daha böyle bir tam adaptasyon sürecini tamamlasın. Böyle bir hafta on gün falan. Ondan sonra Hera'yı alıp gezmeye başlayacağım artık. Ee, o bir takım hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Benim de. Hera'yla gezeceğiz. Hera'yla geceyle beraber gezeceğiz. Hera gece yapacağız. Baronu bakayım eklemeye çalışacağım. Hera'yla hani e, Hera ona uymaz da belki o ona uymaya çalışır mı diye. Öyle bir ilerleyen dönemde Hera Baron gece yapmaya çalışacağım. De orada beni korkutan durum şu. E, şimdi burada başkalarının da köpekleri var. Hatta burayı geçtim, yeni bahçede de var. Yani yeni bahçenin olduğu yerde de fazlaca köpek bakan var. E şimdi ben atla böyle beraberken yani bir saldırı olsa bunlara, e ben şimdi attan uçsam insan hemen atı ne yapacağım? Bunları nasıl kurtaracağım diye öyle endişelerim var aslında. Ondan dolayı çok sıcak bakamıyorum o işlere. E, ama burada bir deneyeceğim. Burada şu an e, bu tarafa doğru şeyler gelmediği için, koyun sürüleri gelmediği için, yani bizim Müjgan'a üniversiteye verdiğimiz, okula verdiğimiz koyun sürüsü de gelmediği için bu tarafa. Hani burada biraz daha rahat olacak ama diğer tarafta da bakacağız. Diğer tarafta da kendimize yeni rotalar çizeceğiz. Ee, güzel olan yollar var, gördüm. Keşfedeceğiz oraları. Oralarda Gece Bey'le beraber güzel bir koşu videoları yapacağız. Antrenmanlarımıza devam edeceğiz. Orayı tamamlayamadık daha henüz. Ee, tuğlalara vesaire geldi. Kumu da geldi sayalım. Ee, demiri var. Demirden başka çimentosu var. Bir de usta. Usta. Usta lazım. Bir ustam var. Onunla görüştüm. Onun da böyle bir haftalık bir işi var. Bir haftadan sonra inşallah başlatacağız onu da. Yeni yerimizi de inşallah faaliyete sokacağız. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah. En güzelini. Şimdi gel bu kızdan ayrıl. Nasıl ayrılacağız biz? Heh. Böyle yaparsan ben nasıl ayrılacağım senden Hera? He kızım. Benim güzel kızım.
Diyor ki bırakma beni, gitme beni. Kızım inşallah. Sen de dua et. Diğer taraf bitince inşallah hep orada kalacağız. Bakalım. Nasip. Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü var. Buradan paylaşayım. Der ki mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan. Bizimki de o misal. Biz de insanoğlu olarak geldik bu hayata oyalanmaya. Herkesin oyalandığı bir açı var, bakış var. Ee, zevk var, mecburiyet var. Bizim de oyalandığımız yerlerden, bir takım yerlerden geçtik. Şimdi bunlarla oyalanıyoruz. Allah herkesin gönlüne göre nasip etsin, versin. Allah kimseyi malı, mülkü için, hiçbir şeysi için birbirinden ayırmasın, üzmesin, kavga ettirmesin. Ailelerin arasını bozmasın inşallah. Yunus Emre bunları demiş. Bu dörtlüyü söylemiş. Allah mekanını cennet eylesin onun da. Allah rahmet eylesin. Güzel bir insan. Yunus, Yunus, Kasım'ım. Kasım da vardı orada. Kasım'ım. <laughs> Kasım yine seni andım, farkındasın değil mi? Ya. Dua, dua. Kasım duaları gönder. <laughs> Görkem senin o güzel yüreğini severim. Allah razı olsun canımın içi. Çok sağ ol. Görkem yine bir şeyler demiş bana. Oradan aklıma geldi. Şimdi biz müsaadenle gideceğiz. Hera. <laughs> Hera hiç, hiç böyle bir şeyde durmuyor vallahi. Gitme havası vermiyor bana. Hera seni de götüremem ki eve kızım ya. Vallahi. Paris'te var. Olmaz ki. Ama inan ki var ya, bir şey söyleyeyim mi sana? Bak vallahi söylüyorum. Öyle bir imkanım olsa götürürüm bak. Baronu da götürürüm, seni de götürürüm. Size o tadı yaşattırırım yani. Ama sonu ne olur biliyor musun? Hiç güzel olmaz. Ya onu biliyorum. Yoksa vallahi götürürüm. Sizi çok seviyorum. Yaradan sizi güzel yaratmış. Kurban olduğum. Şu güzelliğe bir bakın ya. Dur bir bozma çekeyim az kızım. Bozma, bozma. Oy benim kızım.
Benim papatyam değil mi? Aklı çıkıyor gideceğim diye. Ama ne yapacağız? Gideceğiz, yarın yine geleceğiz. Her gün aynı. Gideceğiz, geleceğiz. Şey vardı, Tapduk Emre. Tapduk Emre'nin de çok güzel sözleri vardı. Hatta bununla alakalı bir sözü vardı. Şu an böyle bir gelir gibi oldu hatırıma ama sonra gitti. Onu da paylaşmak isterdim. Ee, en sevdiklerimden biri de şeydir. Yine Yunus Emre'nin, Tapduk Emre'nin Yunus, Yunus Emre'ye öğretmiş olduğu zikirdir. Ben bilmem zikri. Harika bir şey. Gerçekten bunu var ya başarmak insanoğlunun en güzel e, nimetlerinden biridir. Ben bilmem. Gel. Gel. Gel kızım. Aferin kızıma. Ben onu yerine koyayım artık. Gel bak. Hera. Gel. Gel. Hera. Gel kızım. Gel. Gel bak. Al. Gel. Kapat. Baron. Hayır kızım. Yarın geleceğim, yine görüşeceğiz. Hera, hayır. Lütfen bak üzülüyorum ama. Baron sen de kızma çocuklara. Kızma tamam. Merdivenlerden inersen uyarırsın. Ee, bu işin kötü yönlerinden biri de bu işte. Ama bunu hepsi yapıyor mu? Hepsi yapmıyor. İşte dediğim gibi bu tarz olanlar böyle vurgun oluyor gerçekten insana. Barongil de vurgundur muhakkak ama onlar da böyle içine kapanıktır. Belki bunlar gibi duygularını söyleyemiyor, söyleyemiyormuştur. Evet, olabilir.
Ama ben hepsini seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. Allah razı olsun. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Ben Fatih'in attıklarını da hepsini yayınlayamayız. Çünkü o bir e, şeye yarışmaya gönderiyor. Ama bir bölümünü rica ettim. Gönderecek. Onu yayınlayacağız. E, kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.